Biz Bursaspor'unu her zaman destekliyoruz Osmangazi Belediyespor olarak. Her branşta amacımız sportif başarı. Tabii Fethiye Spor sadece 3. lige çıkmakla kalmadı. Alt yaş gruplarında da çok başarılı. İki senedir Türkiye şampiyonu takımlar çıkarıyor. Bugün Abdullah Aksoy'un başarısının taçlandığı gün ve ben inanıyorum ki bu başarı artarak devam edecek. Bursa'mızı üst liglerde bu sene şampiyonluk yılı biliyorsunuz. Bursa Spor'umuzu bir üst lige taşıdık. Fethiye Spor'umuz burada. Biz de Osmangazi Belediyesi olarak, Belediyespor olarak 21 branşta faaliyet gösteriyoruz ve bunları sportif başarılarla taçlandıracağız inşallah.
Çok anlamlı bir tarihi kent koşusu da gerçekleşti ve çok yoğun bir katılım oldu. Onlarla ilgili neler söylersiniz?
Evet, bu halk koşusunda çok ciddi bir katılım. Rekor katılım sergiledik bu sene. Tabii biz yarım maratonu 700. yıla sakladık. İnşallah seneye Osman Gazi'nin fethinin 700. yılında yarım maratonla, uluslararası yarım maratonla beraber daha geniş katılımlı bir koşu düzenleyeceğiz.
Genel olarak peki finalde Osmangazi Belediyespor'un bu yıl ana temasında neler olacak?
Tabii yine atletizm ana branşımız. Üçüncü yüz biliyorsunuz Süper Lig'de. Judo'da milli takıma sporcular gönderiyoruz. Modern pentatlonla milli takımın iskeletini biz oluşturuyoruz. 5 tane sporcumuz da milli takıma seçildi. İnşallah hedef 2028 Los Angeles Olimpiyatları.